Burada da çok önemli bir tabir var ki bu tabiri de ben yeni öğrendim. Ruh sağlığı okuryazarlığı. Çok muazzam bir tabir bu. Bunun açıklamasını hemen Serpil Hanım'dan alalım. Lütfen açıklayın. Nedir ruh sağlığı okuryazarlığı? Ve lütfen unsurlarına ve önemine de girebilirseniz hani hem tanımıyla beraber.
Tanımsal olarak Ömer Bey daha iyi ifade eder. Ben kavramsal olarak biraz içerik olarak ifade edeceğim. Ruh sağlığı, okuryazarlığı öncelikle kendi durumumuzla ilgili, ruhumuzla ilgili ruhsal hastalıklara yakalanma riskimizi, ruhsal hastalıklarla ilgili bir belirti olduğunda yapmamız gerekenleri, onunla ilgili kabullerimizi ve tedavi süreçlerinde bilinçli olmamızla ilgili bir şey. Bireysel olarak ruh sağlığı okuryazarlığı hepimize lazım olan bir şey. Sonuçta bir anne baba, ebeveyn olarak bir ergenlik şımarıklığı mı, bir ruhsal hastalık mı çocuktaki değişimi bilebilmesi gerekir. Bazen çünkü şöyle bir şey, sosyal uyumsuzluk oluyor okullarda, derste zayıflık oluyor, yanlış tanımlanabiliyor. İşte ergen şımarıklığıdır, geçerdir. O zaman ne oluyor? Teşhis gecikiyor, tedavi gecikiyor. Halbuki altında yatan bir ruhsal neden olabilir. Erken müdahale çok önemlidir. Ruhsal hastalıklarla okuryazarlık bilinci hepimize gereklidir. Bütün aşamalarıyla gereklidir. Hem koruyucu, önleyici anlamda hem teşhis süreçlerinin erken olması, tedavi süreçlerinin doğru ilerlemesi ve toplumsal anlamda. Bütünsel olarak nasıl aktüel alanda kanserle ilgili bilinç farkındalık yapıyorsak ruh sağlığı alanı da konuşulabilen alan olması gerekiyor. Ayıplı alandan çıkarmamız gerekiyor. Konuşmak gerekiyor. Bakıyorsunuz aktüel programlarda fiziksel sağlıkla ilgili, beslenmeyle ilgili, diyabetle ama ruhsal hastalıklarla ilgili bir şey yok. Bir de ruh sağlığı okuryazarlığı medya boyutu var. Hangi haberi hangi şekilde verme biçimleriyle ilgili bir şey. Mesela çok sık oluyor. Trafikte yan baktım cinayetleri oluyor. Şimdi bir insan bir insana yan baktı diye mi öldürüyor? Orada ne öfke kontrolünü yapamayan insanlar var. Orası bir psikolojik neden. Ya da bir şizofreni hastası suça bulaştığı zaman onu da psikolojik neden olarak yazacaksınız. Yani hangi kavramlar psikolojik nedenle suç unsuru oluyor, öyle haberleştirilirse, bunu da toplum bilirse damgalama kalmaz. İntihar bir psikolojik nedendir. Öfke kontrolünden doğan bir cinayet bir psikolojik nedendir. Ama ne yapıyorlar? Yok yarın bakınca böyle bir okur yazarlık olamaz. Bu medyada sakatlık var yani. Bu her şeyde geçerli. Mesela şöyle bir şey. Bir kanser hastası suç işlediğinde kanser hastası bankayı soydu diye haber yapıyor musun? Yapmıyorsun. Ama şizofreni olunca dehşet saçtı diye manşet yapıyorsun. Bir de şu sakınca koyuyor. Şizofreni hastası dehşet saçtı diye asayiş olayını verdiğin zaman diğer şiddet olaylarını normalleştiriyorsun. Şiddetin hepsi dehşet içerir. Doğru mu? Her türlü şiddet.
Yani düşünebiliyor musun? İki çocuk çöp atma kavgasından birbirini öldürüyor kardeş. Bu dehşet değil midir? Yani sadece şizofreni hastalarının asayiş olaylarını öyle damgaladığın zaman hem kişisel verileri kanuna aykırı bir şey. Hastalık kişinin özelidir, paylaşamazsın. Hem de ona olumsuzluklar atfediyorsun. Diğer şiddet unsurlarını normalleştiriyorsun. Bir de işin bu boyutu var. Tabii Ömer Bey de daha güzel katkılar yapacaktır.
Ben şey istiyorum.
Bir de bu iş.
Ömer Bey ya bize bu ruhsal okuryazarlığı nedir? Yani tanım yapar mısınız?
Şöyledir hocam aslında ruhsal bozuklukları tanıma, yönetme ve korunma ile ilgili bilgi, nasıl desem yani işte bu tarz konular çerçevesinde yayınlanan makalelerle yayınlanan kitaplarla yayınlanan materyaller hakkında bilgi sahibi olmaktır aslında. Tamamen bir bilinçli farkındalık olma. Yani şunu da istemiyoruz. Tüm insanlardan oturun hepsi otursun, tüm ruhsal hastalıkları otursunlar, öğrensinler. Bir psikiyatrist gibi işte sende şu var, sende bu var dediğimiz zaman bu sefer daha büyük sıkıntı olur. Asıl en temel amaç da şunun farkına varmaları gerekmeli lazım aslında benim kendi fikrimce. Şimdi karşı tarafta bir bozukluk veyahut bir gariplik olduğu zaman bu garipliği damgalamadan bu kişinin profesyonel bir yardıma ihtiyacı olduğunu damgalamadan ifade edip onu oraya yönlendirmesi gerekiyor aslında. Çünkü eğer ki biz dediğimiz gibi işte tüm hastalıkların hepsini bilsek, tedavi yöntemlerini bilsek bu sefer bu alan öyle bir suistimale uğrayacak ki kimse profesyonel bir uzmana gitmek yerine herkes evinde oturacak, kendi ilaç yazacak. Herkes evinde oturacak, kendi başına tedavi yöntemlerine kavuşacak. Bu da ister istemez toplumda büyük yıkımlara neden olur. Bu şeye benzer hocam. Mesela yükseklik korkusu olan birini düşünelim. Diyor ki işte bende yükseklik fobisi var. Çıkıyor, minarenin başına çıkıyor, aşağıya bakıyor. Bir anda başı dönse aşağı düşse direkt ölür. Ama ve lakin işte profesyonel bir uzmana gittiği zaman onun belli sistematiği var. O şekilde tedaviler uygulanıyor. Hani her hastalığın tedavi yöntemleri farklı olduğu için sadece bizde asıl amaç karşı taraf bu hastalığın az da farkında olup bu kişiyi uzman birine yönlendirebilecek bilinçte olması gerekiyor aslında. Yoksa bu sefer herkes tıp kitaplarını okusun, eline neşteri alsın, ameliyat yapacağım, gelin buraya.
Ömer Bey, o zaman psikologlar sizin işte psikiyatristlerin ne önemi var yani? Hani değil mi? O zaman <laughs> hiç önemi kalmıyor yani.
Tabii ki de
Çok önemli söylediğiniz şey ama Aha.
o yüzden aslında.
Şey değil mi?
O yüzden
Ben efendim siz söyleyin buyurun.
dedim işte o yüzden dedim aslında tamamen şöyle işin bilimsel boyutu değil de insanların hani hayatta kalabilecek diyeyim hani genel stabil bir şekilde bir bilgiye, bir bilince sahip olsa o bizim için önemli. Bugün örnek veriyorum, boğazı ağrıyan birine, boğazına iltihap çıkan birine hemen şunu diyebiliyoruz: git kulak burun boğaza bir görün diyoruz. Yani bunu diyebiliyorsak bugün herhangi bir ruhsal boyutta bir hastalık hissettiğimiz zaman, fark ettiğimiz zaman bunu uzman birine yönlendirebilecek düzeyde bilgiye sahip olmamız gerekiyor aslında.
Yani hani temel bir bilgi değil mi? Temel bir farkındalık hali.
Aynen aynen.
Bu şey gibi ya. Bana Serpil Hanım, Ömer Bey, bana var ya şöyle bir şey hatırlatıyor bu tabiri duyduğumda, işte baktığımda falan tanımını. Şey şu an mesela hafif, hafif değil yani nezleyim biraz işte affedersiniz mendil falan kullanıyorum arada ama rahatsızım şu anda. Misal şimdi bana şöyle olur, eğer nezle grip olacaksa ben kendimi tanıyorum o konuda. Ben doktora gitmedim mesela. Gitmedim. Hani çünkü ben bunun farkındalığına sahibim bu konuda. Nasıl oluyorum biliyor musunuz? Hani önce şurada genizde bir şey başlıyor. Aa diyorum Yeliz sen tamam. Hani <laughs> ayvayı yedim. Yok ayvayı yemedim ama şifayı kapmışsın diyorum. Sonrası gün mutlaka buruna gidiyor o olay. Hani yani akıntı başlıyor. Bir süre işte ne yapıyorum? Nedir? Tavuk suyu çorbası mutlaka hemen devreye girer. İşte nedir? Propolisli apitere var. Çok öneririm bu arada. Onu kullanırım. Bal parmak şey var işte. O sonra nane limon girer devreye. Ve dinlenme bitti gitti. Zaten şey yani ondan sonra geçiyor. Hani şey derler ya nezle grip konusunda işte doktora gittiğin zaman bir hafta işte kendini 7 gün falan öyle bir şey var. Aynen öyle. Hani ben de bunun için gitmiyorum doktora yani. Hani geçmezse tabii ki giderim. Hani mesela ikinci haftaya çıkarsa bu ki çıkmaz biliyorum. İşte Allah korusun hani çıkarsa giderim doktora. Derim ki bu çok uzadı. Doktor hanım, doktor bey hani. Böyle böyle yaptım ben ama. Hani bu tam anlamıyla farkındalık hali. Mesela ruhsal durumumuzla da alakalı. Benim şöyle bir örnek vereyim size. Bir arkadaşım, kız inanılmaz dominant bir tip. Çok dominant hani. Ama beni rahatsız eden bir dominantlığı yok. Şey değil yani böyle. Burnu havada bir dominant değil. Hani birilerini yaftalayan bir dominantlık değil. Hemen oradan örnek vereceğim. Şimdi kız sınavlara hazırlanıyordu. Çok rahat, dominant işte falan. Liseden bir arkadaşım. Bana anlattığı şey şu. İnanamadım tabii ki ama oluyor yani. Çünkü bir ay mı ne evden çıkmamış bakın. Sınava hazırlandığı için neredeyse bir ay evden çıkmamış. Kız bir anda bir çıkıyor. Yahu trafikten korkmuş ya. Dam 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 böyle kalbi hani. Trafik ışığından korkmuş kız. Ya arkadaş şimdi siz ona. Ha bunu gitse şimdi bir psikiyatri. <laughs> Trafik ışığından korktu ben falan yapsa yani.
Bir hafta hasta ya sen bir dakika bu kızın bir geçmişine baksana. Bu kız nasıl bir insandı ve o bir ayının son bir ayda sadece işte kitaba odaklanarak falan böyle delicesi bir kampa girmiş. Bir anda çıkıyor. Tabii ki normal böyle bir şey yaşaması. Bu bir süre sonra geçecek zaten. Gitmemiş. Bu kendini tanımakla alakalı bir şey değil mi? Hem ruhsal açıdan hem de işte hem kendini tanımak hem de burada psikiyatristlerin de doktorlarımızın da dediğiniz gibi bilinçli olması hali. Yani kalkıp işte 10 dakika dinle, tamam sana teşhisi koydum şizofren ya da işte ağır depresyon, geç bipolarsın falan verip hani ilacı verip bu bir farkındalık değil ki, bu bir bilinçli olma hali değil maalesef ki. O yüzden ben bu tabiri çok gerekli buluyorum. Çok önemli buluyorum. Peki Serpil Hanım, bu bizim tabiri, yani bunun bu ruh sağlığı okuryazarlığını yerleştirebilmek adına dediğim gibi hani ben de bunu yeni duydum bu tabiri. Çok hoşuma gitti. Bu farkındalık bilincini yerleştirmek ne yapmak lazım?
Böyle yazarlığı, işin
Ne dersiniz? Hani bir örgüt yöneticisi, dernek yöneticisi olarak soruyorum size.
özü şudur. Bir insan hangi durumlarda bir psikiyatri ya da psikolojik desteğe başvurması gerektiğini bilmesidir. İşin özeti budur. Evet.
Süper, evet. Evet.
Okur yazarlığı temelli budur. Yani hangi durumda ruhsal tedaviye ihtiyacımız olur? Ya da ruhsal
Serpil Hanım, kişiye göre de değişir değil mi bu? Kişiye göre değişir.
olmaması için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Temel esas budur. Yani şöyle bir şey. Ruhsal hastalıkları tek tek bilme değil, tek tek anlama değil. Depresyon var, anksiyete çok var. Bu bilinçle doğacak değil. Hayır. Bir kişi ruhsal hastalığa yakalanmamakla ilgili nelere dikkat etmeli? Temel bilinç budur. Bu eğitimde herkes bilecek. Bir de hangi durumlarda psikiyatri ve psikoloji desteğine başvurması gerektiğini bilecek. Bir tanı ve tanı aldığı zaman o hastalıkla nasıl mücadele etmesi gerektiğini bilecek. Budur. İşin özü budur. Üç temeldedir. Bu ruhsal hastalıklarla toplumsal bilincin gelişmesiyle ilgilidir. Bunu devletin öncelik göstermesi gerekiyor. Bakın devletin bir kabul olması gerekiyor. Şimdi mesela otizm farkındalık günü kabul ediyor. Devlet paylaşıyor. Doğru mu? Ya da Alzheimer'la ilgili bir bilinç. Mesela Eylül ayı Alzheimer ayı. Şimdi 10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü, baktım ben bir paylaşım yok. Yani öncelikle devletin konuyu kapsam içine alması gerekiyor. Şimdi engelliler kanunda diyor, uluslararası engel tanımı kabul edilir.
Evet.
Ruhsal hastalıkların birçoğu engelliliktir aynı zamanda ruhsal engel. Şizofreni olsun, bipolar olsun. Tabii hepsi değil. Şimdi devlet onu kapsam dışı gördüğü zaman onunla ilgili bir irade koymadığı zaman medyada da bir irade oluşmuyor. Mesela medya ne diyebiliyor? Ben diyor hastaları damgalıyorum, para kazanıyorum. Bunu söyleyebiliyor. Yani bunu da diyor emniyet damgalatıyor diyor. Bakın bunu açıkça ifade ediyor. İşte bu medyada devlet sahiplenmediği zaman medyada da ruhsal okuryazarlığı medyada da yok.
Kanunlara aykırı yayınlar yapıyorlar. Kişisel verilere engel oluyorlar ve toplumsal bilinç yok en başta. Ne kadar üzüntü verici. Şimdi bir şizofreni hastasının ilkokul, orta öğretime giden çocuğunu düşünün. Şimdi çocuklar birbirlerine ne anlatır? İşte annesi öğretmendir, annesi avukattır, paylaşır. Ama toplum öyle kapatır ki şizofreni hastası annesi babası olduğu zaman çocuk onu ifade edemez. Onun ezikliğini yaşar. Toplum veriyor onu ötekileştirdiği zaman, doğru mu? Öncelikle bütün insanlar büyüdük, hayatların herhangi bir dönemlerinde ruhsal bir hastalığa yakalanabileceklerinin kabulünü almaları gerekiyor.
Tabii.
Mesele o. Şimdi mesela şizofreni hastası olabilir, bipolar hastası olabilir. Bunun bilinciyle büyüdüğü zaman damgalama zaten biter. Ama mesela engeller atlatsa ne oluyor? İşte ayağımızı kaybederiz, gözümüzü kaybederiz. Bunları anlatıyoruz değil mi? İşte gözlerini kapatıyorlar, onunla empati yapmaya çalışıyorlar. Devlet yetkilileri. Çoğu gösteriş bence de yani. Yok işte tekerlekli sandalye oturuyorlar. Ben onunla empati yapayım diyorlar. Yani önce bunu da kapsam için alacaksın ki, doğru mu? Bütün bunları biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. O bizim derneğimizin Barış'a El Ver kısmındaki süreçte hep söylüyor damgalama. Bak ne diyoruz? Güçlüklerle başa çıkma iradesi. Ruh sağlığı, okur yazarlık bilinci geliştikçe güçlüklerle nasıl, travmatik hayat olaylarını nasıl baş ederiz? Yanımızdaki biri olduğu zaman, biz bilinçli olduğumuz zaman ona nasıl yardım ederiz? Onu öğreniriz değil mi? İnsanları acısını yaşayabilmesi lazım. Mesela bazen bir ölüm haberi alıyorlar, şoka giriyorlar, kilitlenip kalıyorlar. Biz zannediyoruz ki o güçlü. Halbuki o acıyı yaşaması lazım, içinde bulunması lazım. Bak babası ölmüş ama ne kadar güçlü. Ağlamayınca güçlü zannediyoruz. Halbuki tersi oluyor. Şoka giriyor. Mesela benim kardeşim yaşadığım olay. Yani insanlar bunları bilmesi gerekiyor. Yani bir acıyı paylaşırken, bir ruh sağlığında okur yazarlık bilinci olduğu zaman birinin acısını paylaşırken nasıl davranacağını, ona nasıl yardım edeceğini, onun içinde bulunduğu durumdan neler yapılabileceğini, sen en başta yaşadığın şeyi nasıl yaşayacağını bilirsin. Mesele budur yani. Biz bununla mücadele ediyoruz. Bunları anlatıyoruz. Yani bizim sadece şizofreni damgalamayla mücadele değil, bir de ruhsal hastalıklarla ilgili bilinç boyutu var. Zaten biz o yüzden Dayanışma Derneği. Bizim derneğimizin içinde her kesimden insanlar var. Hasta ve yakın olmak gerekmiyor. Dayanışma duygusu. Kimle dayanışacağız? Şizofreni hastaları birbirlerine, hasta yakınlar birbirleriyle dayanışacaklar ve toplumla dayanışacaklar. Şimdi bizim dayanışmamız topluma bir ruhsal hastalıklarla ilgili bilincin farkındalığını vermek. Karşılıklıdır, dayanışmadır bu. Şimdi bizi gelip bizimle oldukları zaman bunun bilincini almış oluyorlar. Biz o bilinci aşılamaya çalışıyoruz. Biz kişi, birey, toplum, devlet bağlamda bu şekilde bakıyoruz. Bu alanlarda çalışıyoruz.
Şimdi evet, yani söylediklerinizden hani şu çıkıyor. Önemli olan hani bu ruh sağlığı okuryazarlığı mentalitesine o kafayı yerleştirecek olan şey, yani tam olarak işte yönetimsel bir olay değil mi?